Merhaba arkadaşlar, biz at çiftliğine geldik. Birazdan çocuklar atları sevecekler. Hatta poniye binecekler. Değil mi Taha?
Hı?
İstiyor musun?
Ay ya, çok korkuyorum.
Korkuyor musun? Selimhan sen binecek misin poniye? Sen de mi korkuyorsun? Aa, şurada da kocaman atlar var arkadaşlar. Çok güzeller. Birazdan size onları göstereceğiz. Hadi gidip bakalım mı? Atlara bakalım mı?
Evet.
Taha sevebilir misin? Dokunabilir misin? Tamam. Hadi gidelim atlara doğru. Hadi gidelim bakalım. Selimhan gitti ama Taha sevecek şimdi atı. Koşmadan. Tamam, hadi hangisini seveceksin? Gel. Bak şuradakine bakalım. İşte burada atlar var arkadaşlar. Kocaman hem de. Çok büyükler. Taha korkmuyor ki. Taha seviyor. Dokun anneciğim, dokun dokun.
Birine bak.
Dokun, Taha çok büyük ya. Dokun dokun. Selimhan sen de dokun. Dokun dokun. Aferin Selimhan, sen de dokun. Çok yaklaşma anneciğim. Heh. Sev. Taha kafasına dokun Taha.
Evet. Evet.
Biz buradaki atı çok sevdik. Bu at daha sakin. Bakın şimdi ben de seveceğim. Ay çok güzelmiş. Değil mi Taha? Evet, at geçiyor. Kocaman atlar var burada. Baksana. Şurada bir tane siyah var. Bu çok sinirliymiş.
Anne siyahlara yaklaşmayalım.
Evet, siyahlar sinirli dediler, ona yaklaşmayın dediler. Bak şu siyah çok hareketli. Bak ama çok güzeller. Burada da beyaz at var değil mi Taha?
Burada beyaz da varmış.
Bak Taha sana hareket yapıyor. Yaklaş azıcık aşkım. Heh. <laughs> Selimhan da geliyor. Selimhan bak.
Sana yapayım mı?
Beyaz at. Sizce en güzeli hangisi Taha?
Şuradaki şey.
Kahverengi değil mi? <laughs> Hadi gidelim onu bir kere daha sevelim. Ama Selimhan koşmadan gidelim. Atların ürkmemesi gerekiyormuş, tamam mı? Hadi gel biz Taha yine sevelim o atı. Evet Taha. Taha ben de seveceğim. Sen güzel sevdin ya. Bir kere daha seveyim. Oy oy oy, çok tatlı, çok tatlı.
Anne.
Bak nasıl seviyorum.
Anne havuç olsaydı beslerdik.
Evet, havuç olsaydı havuç verirdik.
Ne yapalım şimdi? Hadi gel ponilere doğru mu gitsek yoksa? Biraz daha gezelim.
Tamam.
Hadi gidelim bakalım.
Şimdi parka gidelim mi?
Parka mı? Az önce çıktık parktan.
<laughs> Yine gidelim.
Bak gel şuralara. Bak şurada da minik bir ev varmış daha. Baksana eve. <laughs>
Gidelim.
Minik bir ev var.
Gidelim mi?
Yok girme bence.
Gidelim.
Bak ev yapmışlar. Hadi gidelim birazcık gezelim bakalım. Küçük atlara bakacağız şimdi. Selimhan. Taha'ya çikolata.
Atın kakasıydı bu oğlum.
<laughs> Taha'ya şaka yaptı. <laughs> Çikolata verdik Taha'ya. Çok güzel bir yer burası. Hadi Selimhan bir kere deneyelim hadi.
Gel aslan parçası. Abi ben ilk defa ata biniyorum.
<laughs> Selimhan korktu, binmek istemiyor.
Ben binerim.
Taha sen bin. Ya.
Al.
Çocuklar korktular, binmiyorlar arkadaşlar.
Devirince biniyorum ben.
Taha niye binmedin? Ha?
Korkuyorum ya.
Bak sadece yürüyor at. Selimhan sen binmek ister misin? Taha lütfen bin, bir cesaret örneği göster hadi. Arkadaşlar Taha ata binmedi. Birazdan poniye bindireceğiz Taha'yı. Ufak bir ata. Ona binersin herhalde değil mi Taha'cığım?
Ha, binerim.
Tamam. Selimhan birazdan poniye bineceksin. Selimhan çok mu sevdin köpeği?
Ha. Gel çık.
Dokun gel dokun.
Ha, otur.
Gel sesi.
Tamam. Selimhan gel sen. Ben burada durayım.
Selimhan köpek seviyor. Çok tatlı değil mi anneciğim?
Arthur.
<laughs>
Arthur. Hiç korkma, hiç korkma, hiç korkma. Hiçbir şey yapmaz. Hiç korkma.
Çok tatlı, çok sevimli. Arkadaşlar Taha poniye bindi. Taha! Nasıl bir duygu? Çok tatlı gözüküyor.
Ulan dur üstünü mahvettim dur. Bak böyle bineceksin.
Birazdan Selimhan da binecek.
Ne arkasına geçse
Selimhan öyle yapma, korkar.
tekmeyi yersin ha.
<laughs> Taha nasıl, güzel mi?
Değil mi? Çok zevkli öyle. Hadi şimdi koş. Yok ya.
<laughs>
<laughs> Yok ya.
Bir tanem ben buradayım. Nasıl, keyifli mi? Çok güzel değil mi? Tıkıdık tıkıdık. Selimhan çok eğleniyor şu an. <laughs> Yerim seni. Selimhan minik bir ata bindi. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Çok keyifli değil mi anneciğim? Buraya bak.
Binince nasıl olur?
Nasıl bir duyguydu Taha?
Güzel.
<laughs>
Abi sizi alabilirim.
Teşekkür ederiz.
Bitti. Hadi gidiyoruz.
At.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Eline sağlık. Eyvallah.
Hadi gidelim şimdi biraz oturalım ya. Selimhan nasıl bir duyguydu?
Aa, çok güzel.
Harçlık vereyim mi adamı?
Arkadaşlar, çocuklar çok eğlendiler. Aa, burada da bir tane at geçiyor kocaman. Bakın bakın. Selimhan buna binmek ister misin? Ha? Hayır. <laughs> Selimhan Pony'yi çok beğendi. Yine binecekler. Yine koşun koşun koşun. Dayanamıyorlar. Yine binecekler. Selimhan yine bindi.
Sonra ben bineceğim.
Sonra da Taha binecek. Bence bu sefer büyük ata bin Taha.
Yok.
Bin ya.
Hadi
Arkadaşlar, çocuklar çok eğlendiler.
Evet, hadi hadi.
Şimdi gidiyoruz.
Hayır.
Taha nasıldı? Güzel miydi? Mutlu oldun mu?
Hayır.
Tamam, hadi video kapanışı yapıyoruz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs>
Evet, hadi.